Kombinin çalışabilmesi için içerisinde yeterli miktarda su basıncı olması gerekir. Eğer sistem içerisinde yeterli su basıncı olmazsa su basınç anahtarı bunu algılayıp elektronik karta bildirir. Elektronik kart sistemin emniyeti için kombiyi durdurur ve hata kodu vererek bunu size bildirir. Bu videoda sizlere kombi neden su eksiltir ve su eksilttiğinde neler olur bunlardan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce Instagram hesabımızdan ve web sitemizden bahsetmek istiyorum. Instagram hesabımızda hem kullanıcılara yönelik hem de teknisyenlere yönelik paylaşımlar yapıyoruz. Buradan da sayfamızı takip ederek faydalanabilirsiniz. Yine web sitemizde online test bölümünde her hafta klima ve kombi ile ilgili test soruları paylaşıyoruz. İlerleyen zamanlarda farklı alanlarda da test soruları paylaşacağız. Online test bölümündeki testleri cevaplayarak bilgilerinizi tazeleyebilirsiniz. Bu hatırlatmalardan sonra artık videomuza geçebiliriz. Kombinin su eksiltmesine sebep olabilecek parçalar mevcut. Fakat bazen kombinin haricinde de bu su eksiltmeleri meydana gelebilir. Peki bunlar nelerdir? Diyelim ki kombinin su eksilterek hata kodu verdi. Sizin teknisyen çağırmadan önce yapmanız gereken işlemler var. Peki bunlar neler? Öncelikle tesisattaki bağlantıları kontrol etmelisiniz. Radyatör bağlantıları, vana başlıkları, bu noktaları kontrol ederek herhangi bir su kaçağı var mı yok mu tespit etmelisiniz. Eğer böyle bir durumda kombinin su eksiltiyor ve teknisyen çağırdıysanız ona bir servis ücreti ödemek zorundasınız. Böyle bir masrafa girmek istemiyorsanız öncelikle yapmanız gereken işlem budur. Tesisattaki kaçakları kontrol ettikten sonra geliyoruz kombi alt bağlantılarına. Yine bu noktalardan da bazen su eksiltmeleri meydana gelebiliyor. Bağlantı noktalarındaki contalar deforme olmuşsa, eskimişse bu noktalardan su kaçırabilir. Siz buraları kontrol ederek bir çözüm üretmelisiniz. Eğer böyle bir arızanız varsa, kombinin altından bağlantı noktalarından su eksiltiyorsa bir tesisatçı çağırarak bu arızayı çözdürebilirsiniz. Tesisatçı gelip contaları yenilediğinde muhtemelen herhangi bir sıkıntı kalmayacaktır. Tesisattaki ve kombinin haricindeki hataları bu şekilde tespit edebilirsiniz. Şimdi gelelim kombinin içerisindeki hatalara. Kombinin içerisindeki ana eşanjör delinmişse kombide su eksilmesi meydana gelecektir. Kombiyi bir kapalı su kabına benzetecek olursak, kapalı su kabı delindiğinde nasıl ki içerisinden su eksiliyorsa, burada da bizim kombimiz kapalı bir sistem olduğu için herhangi bir delinmede, deformede buradan su eksilmesi durumunda da kombinin su basıncı düşecektir. Bunu tespit etmesi bir kullanıcı için oldukça zor. Böyle bir durumla karşılaştığınızda tesisattaki kontrolleri yaptıktan sonra evinize bir teknisyen çağırabilirsiniz. Bu videoyu paylaşmamdaki sebep de şu. Yorumlar kısmında bu arızadan sıkça bahsediyorsunuz. Ve kombinin su eksilmesi durumunda teknisyenlerin size ana eşanjörün delindiğini söylediğinde bunu teyit etmek için bana sorular soruyorsunuz.
Evet, eğer teknisyen kontrollerini yapmışsa ve ana eşanjörün delindiğini tespit etmişse muhtemelen kombinizin su eksiltmesindeki sebep ana eşanjördür. Çünkü az önce de söylediğim gibi kapalı bir sistem olduğu için buradaki parça delindiğinde, buradan su damlattığında sistemde su eksilecektir. Bu durumda ana eşanjörün fiyatı bazen sizi aşabilir. Böyle durumlarda da eğer kombiniz çok eskimişse ve artık ilerleyen zamanlarda daha fazla arıza çıkaracağını düşünüyorsanız parçayı yaptırmak yerine yeni yoğuşmalı kombi almanızı öneririm. Kombinin su eksiltmesine sebep olabilecek diğer bir parça da şu arkada görmüş olduğunuz emniyet ventili. Bu parçadan da ilerleyen videolarda size bahsedeceğim. Kombinin su eksiltmesine sebep olabilecek parçalardan birkaç tanesini öğrenmiş olduk. Videoyu sonuna kadar izleyenlerden bir ricam olacak. Bu arıza ile ilgili yaşamış olduğunuz bir sıkıntıyı yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız sevinirim. Bu tarz arızaları yorumlar kısmında paylaştığınızda diğer kullanıcılar da bu yorumları okuyarak arıza hakkında fikir elde edebilir. Bu da bizim için oldukça önemli. Bir videonun daha sonuna geldik. İlerleyen zamanlarda yine bu tarz videoları sizlerle paylaşacağım. Tesisat Akademi'nin sosyal medya hesaplarını ve web sitesini takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın.